Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Pijamalı Gamer kanalına hoş geldiniz. Ben Arda.
Ben Efe.
Evet arkadaşlar, bugün yanımızda en sonki videomuzda tanıtmış olduğumuz Kerem Saraçoğlu var. Kerem, ses ver.
Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün Brawl Stars oynayacağız kuzenlerimle birlikte.
Evet.
Abi bir dakika, bir şey söyleyeyim mi?
Bu video benim kanalımda da yayınlanacak bu arada.
Evet arkadaşlar, Efe ile benim hesabım gitti. Biz yeni hesap açtık, oradan ilerleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ta.
Bu arada evet, zaten Kerem Saraçoğlu'nu bilmeyenler de en son videomuzu izleyerek kanala ulaşabilirler. Kanalına abone olabilirler. Evet, bugün hediye talanı oynayacağız.
Hediye talanı mı?
Öyle yazıyor, ne bileyim.
Benim arkadaşlar, benim iki görevim var Arda.
Ben de kapalı. Evet arkadaşlar, abimle bizim
Efendim?
İki tane şey, iki maç kazanırsam 500 şey geliyor.
hesabımız gitti.
Jeton.
Tamam.
Evet arkadaşlar, hadi. Evet arkadaşlar, abimle benim hesabım gitti. Abim telefonunu değiştirdiği için benim telefonda sıfırlandı. Bu yüzden yeni hesap açtık.
Evet.
Böyle. Yapayım basalım azıcık.
Boş ver, çok da ayrıntıya girme gerek yok. Neyse, evet.
Şunları da basalım.
Evet.
Efe'nin iki tane karakteri var.
Çok sinirli.
Evet, hazırsak.
Evet. Hesabım gitti dedim ya.
Ne, ben bir sürü var sandım. El Primo falan.
Yok ya arkadaşlar, şimdi açtım hesabı hatta. Tüm sıfırlandı, yeni yükledim oyunu. <laughs> Hadi bakalım.
Evet. Ama bu hesabı kaybetmeyeceğim çünkü ID'ye bağlı.
Ha, tamam. Evet arkadaşlar, demek ki sıfır.
Evet arkadaşlar, başladık.
Ben savunma yapıyorum, siz gidin.
Tamam.
Tamam.
Senin aslında Pem'le daha çok şey yapman lazım ama.
Senin bize can basman lazım Kerem atakta.
O şerefsiz ben var ya.
Ah be. At yere at.
Allah!
Hediyeyi al, yere at.
Hediye ne yapacağız? Hediye alabiliyoruz mu öyle?
Hediyeyi alıp kendi yerimizi açacağız.
He, tamam.
İçimiz o.
Arkadaşlar, ben bu etkini çok bilmiyorum da.
Arkadaşlar abim de zaten 2020 senesinde yükledi. O da bizim.
Aa, nasıl lan?
Tak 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 tak. Ah be, ben öldüm. Bir dikkat edin.
Arda ulti at.
Ben ultimde hızlanıyorum. Ultimde hızlanıp gidip onu alacağım. Sadece ulti kasmam lazım. Yani yakından adam. Şu Edgar'ı bir. Aha.
Ben koruyorum seni.
Aha tamam, Kerem aldım. Götürdüm ve koydum.
Helal be.
Bir kim tutuyor?
Aferin.
Süper.
İki tane et yiyip ve bitiren kazanıyor. Dur tekrardan.
Efe ona vur.
Vuramıyorum ki. Aa, en fazla yakından vurabiliyorum.
Evet arkadaşlar, bu arada
Ulti basıp gelip alacak Kerem. Dikkat edin.
Efe bizimle oynayabilirler mi Brawl Stars'tan?
Evet arkadaşlar, ID'miz yorumlarda. Kerem
Ah be, abi ultimi kullanmadım ben ya.
Vurun vurun vurun.
seninki
Ah be ya.
ne? Yorumlara. Senin ID'ni.
Kerem sana soruyorum.
Ah be, boşuna gitti ya.
Ben gidiyorum onların yerine.
Oğlum sen git sen de.
Efe gel yanıma Efe.
Hediye getiriyorlar, çabuk hediye getiriyorlar.
Aa, kaybettik.
Ah be ya.
İlk maçtan kaybettik ya. <laughs> Edgar'ı kestiniz yeter ama siz kesmeden atar zaten.
Gelme lan.
Kerem at!
Ah!
Kerem ulti Kerem. Oo, Kerem.
Dalga geçiyorlar.
Biri bir olursa uzatmalara gitmiyor mu?
Aa, evet. Ama gene bizim hediye adamda. Son saniye.
Hadi lan.
Ah.
Kerem al getir çabuk at.
Çabuk çabuk çabuk.
Kerem at.
Ah be. Ya.
Hadi be.
Edgar'ın girişine bakın.
Olabilir.
Dövüyorlar beni.
Evet arkadaşlar. Maalesef
Efe şeyi alsana.
Ya hayır ya.
ben alırım.
Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu yeni güncellemede tüm karakterlerin hepsinin taşları bir tık düştü. Mesela Bandita Shelly 30'da 29'a düştü. PSG Shelly 80'de 79'a düştü. Hepsi bir taş düştü. İlla ki düşüyor.
Evet arkadaşlar, bu arada eğer Brawl Stars'tan bizimle oynamak isterseniz ID'nizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oradan birlikte oynarız yani. Hiç bizim için sıkıntı yok değil mi Efe?
Evet. Kerem seninkini de bırakalım mı? İstek yollasınlar mı? Ama arkadaşlar yorumlara isminizi bırakın da kim istek atmış bakalım ona göre.
Evet.
Yorumlara isminizi bırakıp öyle. Yorumlara Brawl Stars'taki isminizi bırakıp öyle.
Hadi.
Haydi.
I could do this if I wanted to.
<clears throat> Tamam haydi. Haydi.
Oo, karşıdan çok iyi.
Ve arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız Kerem Saraçoğlu'yla birlikte lütfen kanalımıza abone olun ve videolarımıza like atın arkadaşlar.
Kerem dur gel.
Eğer like sayımız arkadaşlar artarsa videodaki like sayı bu videolardan daha çok gelecek, emin olabilirsiniz.
Kerem gel.
Vallahi.
Aferin Arda, çok iyiydin. Efe ne yapıyorsun ya?
İyiydim de. Efe vursana ya.
Ben vurana kadar öldürdü beni. Yakından vurabiliyorum. Ne yapayım? Edgar yakından vuruyor. Bilmiyormuş gibi konuşmayın. Aa işte. 1-0. Ona götürmek korumak var.
Koruyorum.
Koruyun.
Hadi lan.
Tamam iyiydik iyiydik iyiydik.
Bu ne manyak oğlum ya.
Gitme Efe gitme.
Çok güzel.
Hesap gitti. Benim keşke gitmeseydi ya. Çok güzeldi hesabım.
Efe
Benim de.
Bir sürü güzel skinler, kostümler falan vardı.
atlama şimdi. Evet at ileri.
Oğlum ben atamadım.
Aa, at ileri.
Al.
Arda al topu Arda.
Hadi be.
Ah be. Kerem çabuk git, can 600.
Süpersin.
Ah be.
Kerem hediyeyi al, bir kere dokun. E gitti hediye.
Hadi be. Ya bu takım zorlayacak bizi.
Çok zor bizim. Bizim yani Kerem iyi karakterler var da biz seninle hesabımız yeni ya.
Ah!
Hiç iyi karakterlerimiz yok.
Of.
Bir Edgar var bende. Onda bir şey
Bana karakter çıkması çok oldu.
Çıkar El Primo. Ama dolar değil sanırım.
Şu 8 bit çok zorluyor beni ya. Gale 8 bit. Onlar tabi uzaktan vurabildiği için.
Sonra kendi hediyelerini koruyorlar. İki kişi atak yapabilirsek.
Kerem'le gidiyoruz biz şu an.
Gitmeyin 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 öldüm ben.
Bak terbiyesiz Gale nerede bekliyor.
Öldüm ben. Geliyor.
Bizim şey alıyorlar.
Gelsin.
Al öldüm al. Atak yapacakmışsınız. 8 bit götürdü hepimizi.
Ah!
Arda al götür Arda. Arda!
Abi ileri at.
Efe! Efe! At!
<laughs> Helal be.
Aferin Efe be.
Hadi durun bir bir atarsak kazanıyoruz. Ama onlar da atarsa kazanıyor.
Dikkatli olun, dikkatli olun. Vurun vurun uzaktan uzaktan.
Ben uzaktan vuramıyorum.
Ben de. Hakan abi Gale öldürüyor zaten.
Eyvah.
Arda Primo'yla gitsene sen. İyi ki aldık lan.
Eyvah çok kötü.
Mantıklı oluyor. Bir dakika geri.
Savunma yapın hep savunma.
Aynen.
Oğlum bak bunlar uzaktan vuruyor ya, daha şeyliler.
Evet uzaktan vurucu hepsi.
Oo.
Efe gitme ya.
May.
Al al.
Berabere bak, skoru söylüyorum.
Of ben öldüm. Adam geldi 8 bit.
Şunu alın, şunu alın. Arda eyvah.
Aldılar.
Efe.
Abi çok zor yani, gerçekten çok zor. Vur vur vur. Vur kır parçala.
Yes be hepsini ben kestim be. Azıcık işe yarayayım.
Helal.
Acaba yıldız oyuncu kim?
Maç bitti.
İşte kesin ben.
Ben AP'm öyle gideyim.
Hayır ya da uzaktan vuran bir karakterle değil.
İyiydi, benim görevim tamamlandı.
Bir tek Şirin ve El Primo mu var?
E,
O Nita'nı yok bence. Kerem abim Colt mu alsın Nita mı? Uzaktan vuran lazım ya bize.
Colt mu Nita mı, hangisi?
Nita Nita Nita.
Bence Colt.
Tamam.
E tamam Nita'ymış.
Nitam da 0 kupaymış. 5 seviye 0 kupa.
Oha 5 seviye. Nerede?
Yaptım. Güç puanlarını alamıyorum.
Bir dakika, ben de şeyi alayım. Altı seçeyim.
Bak Kerem uzaktan savaşçı al. Ay uzaktan savaşçı diyorum.
Benimkinin ultisi hızlı. İki kişi atağa çıkarsak ama yakından vurabilirim. Siz uzaktan tüm adamları keseceğiniz. Ben ulti basıp hızlanıp alacağım. Kaçacağım. Öyle mi?
Ulti doldurmak isteyen burada durabilir.
Kerem benim zaten ultim kendi kendime doluyor ama daha da hızlı dolduruyor. Edgar'ın ultisi zaten kendi kendine duruyor. Yemek var. Yemek var. Kerem onu kestik biz.
Zor. Bak ciddi söylüyorum sana.
Ben bir de vurunca canım doluyor. Ne kadar yumruk atarsam.
<coughs>
Abi evet almasına izin verme böyle. İki kişi atağa çıkmamız lazım. Birinin onu koruması lazım.
Tamam, ultimi indirdim oraya.
He tamam buraya. Kerem neden mutlusun? Kızman lazım. Abi saldır abi, ulti at.
Aferin be. Çok iyiyiz.
De bu Leo buraya ultisini atmasaydı daha iyi olacaktı.
Oğlum şu lo manyak bir şey ya.
Kerem hediyelerini aldım. Ah be tam uzaklaştıracaktım. Edgar öldürdü ya. Bu Edgar çok pis bir şey.
Vış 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 vış.
Hayır hayır vur vur.
Vur kır parçala.
Siz can basın.
Çok iyiyiz be.
Ben koruyacağım artık. Uzaktan vuran bir karakterim yok ki. Bir çıksa.
Hadi lan.
Oha iki tane ulti attı.
Efe vur. Ah.
Ah be çok az canı kaldı. Af ya bittik ya.
Hayır ya. Hayır ya. Of.
Gelin lan şimdi.
Öf be.
Gidiyorum ben.
Kerem git.
Gitsen ne fayda sanki.
Hayır.
Senin var ya.
Of ya of.
Hadi be.
Ya.
Abi çok zor ya. Bir de en yeni çıkan karakteri almış. Çok zor. Zor yani.
Yo yeni çıkan karakter değil ki.
O zaman ne yapacağız?
Ya ben bir şöyle bir karakter bulsam. Düzgün. Ve en son gelen karakter Byron. Bir Byron'ımız olsaydı.
O zaman ben emaneti çıkarttım.
Byron'ı mı çıkardın?
Bayramı mı çıkardı?
Hadi. Arkadaşlar 15.000 oldum. Sonunda 15.000'im. Benim bazen ekran kapanıyor.
Neden?
Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi felaket üstüne felaket.
Aa, felaket felaket. Gel.
Korkarım.
Gel buraya gel. Abi vuruyorum ama yakın vurucu ya. Edgar mı işte ne birisi? Edgar mı? Alıyor.
Ekranı.
Hepsini aldım.
Ciddi mi? Oğlum gitsene o zaman.
Kerem sonuçta uzaktan vuruyor. Yapıcı gibi.
Ay sıkıştım sıkıştım. Allah internet.
Aynen ya, internet gitti Kerem bizde.
Bizde internet kötü şu an. Ha iyi.
Hayır.
Selamun aleyküm.
Hayır.
Lan! Hayır be.
Çok güzel attın, saldır. Abi bir tane bile vuramadan be.
Ne yapayım oğlum, 3 kişi. 3 kişi saldırıyor.
Kerem.
Ya of of.
Gel buraya gel.
Eski hesabım olsaydı var ya yeniydi.
Geber. Geber. Geber.
Gelin bakalım gençler azıcık.
Geber. Geber.
Ben şöyle bir topu alayım.
Geber.
Alamıyorum ki.
Sövmeyin be, yeter.
Aha! Hadi be.
Götürüyorum.
Yürü be. İşte bu be, helal.
Kerem oradaki tüm adamları ben kestim. Kerem at hadi ya, bekletme.
Atsana oğlum, neyi bekliyorsun?
<laughs>
<laughs> Ben canı fulluyorum.
Ben de. O Gale bir yakınıma gelse var ya. Sen kimi öldürüyorsun?
Aferin be Arda.
Koç. Oğlum Efe lan Efe ben. Benim geldim.
Efe'ymiş Efe. Karıştırdım.
Sosyal pizza oğlum ismim. Daha neyini karıştırıyorum? Hayır aynı ismi söyledim.
İsme bakmıyorum ki ben karaktere bakıyorum.
Tamam abi yapayım.
Abi G ile yetişemiyorum, uzaktan vuruyor ya.
Hayır. Hayır. Vurun.
Hayır.
Savunma yapın. Savunma yapın. Efe vur.
Bu kadar basit.
Aa! Hadi be.
Ya of.
Ya yapma be.
Kerem neden bekliyorsun be?
Of ya.
Of ya.
Bir tane maç alana kadar bu videoyu bitirmeyin ya.
Alamıyoruz ki.
Kerem ben sana karakter önereceğim.
Kupa kaybediyoruz çok ya. Ne alsam?
Neyse sonuna gelelim videonun.
Kerem sen bence bunu al.
Tamam artık oğlum ya.
Hayır ya, kazanana kadar.
Ne kazanana kadar ya?
Hadi. Kerem sana Gale önerdim. Neden burayı aldın?
Brock daha iyi oğlum, uzaktan vurmak gerekiyor.
Ya Brock da iyi. Tabii oğlum, Brock da iyi.
Vuramıyoruz.
Gale uzaktan vurmuyor mu? Yakın savaşıyor.
Ya Brock da iyi oğlum. Sen dert etme onu çok.
Ya göreceğiz şimdi be.
Bu El Primo neyin peşinde acaba? Ben şunu bir keseyim mi?
Oo.
Süper, gel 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 gel.
El Primo da bizimkini almaya geldi. Keseceğim lan seni. Seni var ya.
Süper be. Hadi be, yes süper. Aa nasıl ya, menzil yetişmedi.
Ben de tam uzak.
Bu arada Brock'la çok iyi oynuyorum.
Oğlum ben de Brock Pro'suyum. Ama Brock'um yok. Yani bir önceki hesapta Brock Pro'suydum ben. Brock'la çok oynuyorum. Kerem Surge saldırdı.
Ay. Şu 8 bit manyak bir şey ya.
8 bit kestim.
Süper.
Var ya bizim alanın içinden bile çıkmadı o. Hala içinde.
Ah! Surge geliyor. Surge'ye dikkat, Surge'ye dikkat.
Aman be 8 bit ya.
Kerem sen oradan ben buradan. Abi vur. Öldürme Surge'ı. O Surge kesin sizde.
Hadi lan.
Hayır.
Hadi be. Tamam.
Tamamdır, aldım hepsini.
Sen mi aldın? Öldün lan. Atak yapıyorum.
Arda bu son maç olsun.
Tamam.
Telefonum ısındı.
Hadi be.
Uzaklaştırdım ama nereye kadar ki? Bir ultim yok ki uzaklaştırdım. Neyse kazandık.
Süperiz be. 8 bit AFK kaldı zaten.
Oyundan çıktı.
Yay!
İşte bu.
Var ya atacaktım en son aldım he atıyordum.
Yes! Yıldız oyuncu benim.
Ben hep kutu açıyorum, ne çıkar? Hiçbir şey. Aa, Nita geldi bana. Uhu, karakter.
Son maç mıydı bu?
Tamam hadi bu son maç olsun. Evet.
Son maç olmasın ya.
Olsun olsun.
Olmasın.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.